Şaktan da. Dan dan dan.
Evet, Gizemli Maceracı Paul'dan herkese selamlar. Hayırlı hafta sonları.
Tamam.
Bugün havamız güneşlik bir hava ve çocukları dışarıya çıkardık. Gezdiriyoruz. Hadi gizli kızlar yürüyelim. Evet, bugünümüzü onlara ayırdık. Böyle. Şöyle göstereyim. Evet, e, bir haftadan beri yağmur yağıyordu. Şu şekilde çevremiz, zeytinlerimiz şöyle. Evet. Yeşil olan Meloş, Melek, öteki de Zeynep'imiz, zeytinimiz.
Canavar yürek.
Şöyle.
Meliko. Ayana sider Meliko. Meliko. Ayana seydere Meliko. Kalbim Zeynep'im kalbine tutuşum.
Hadi yürü babaş.
Hadi.
Mot- Kenara geç, motor geliyor. Şöyle.
Hadi bir ama kaldırın. Hi Cat. Ben de var. Hi Cat. Canım sana. Cüger. Tabii. Sıra Babiko. Sıra Zeynep. Sıra Sebe
Bak bir bak bak, bozma. Bozma. Evet. Hadi yürüyelim.
Yakalayacağım.
Evet sevgili dostlar, bunların mutlulukları bize yeter. Rabbim olmayıp da çocuk sahibi olmayıp da isteyenlere gani gani Rabbim versin. Bak mutluluğu görüyorsunuz. Bunlar ikiz.
Hadi, hadi gel.
Evet. Yani Allah'ım çocuk isteyip de olmayanlara ver ya Rabbim. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Bugünün havası hava güzel. Kenara geç.
Evet şöyle. Yol kenarında olduğumuz için devamlı uyarmak zorunda kalıyoruz. Arabalar gelip geçiyor.
Aleykümselam.
Evet. Meloşumuz her gördüğü kişiye Allah'ın rahmetini, selamını veriyor yani. Herkes de alıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek.
Evet. Yeşil olan Meloş'tu. Melek. Öteki de Zeytin. Zeynep.
Ben zengin miyim? Çünkü ben yeşil kurbağayım. Ulan ben zengin miyim lan? Ben yeşil kurbağayım. Benden alın. İstenelim ben de.
Hadi dönelim. Hava esiyor. Dönelim artık.
Ah! Merhaba arkadaşlar, ben Melek.
Zeynep araba geliyor babaş.
Oo baba. Zeynep. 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 Hani geçen günlerde ben düştüm ya.
<laughs>
Aleykümselam. Zeynep. Zeynep. Ben, ben geçen günlerde şurada düştüm ya mama yerken. Sen gelmedin. Aa! Aa, gölge. Gölge ne yapıyorsun? Oturuyorum.
Burası benim evim. Burası benim dağlarım. Burası benim ağacım.
Zeynep!
Burası benim sevgilim.
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Benim
Zeynep! Zeynep bana bak!
Benim her yerde evim var. Bilen alışıklarım geliyor.
Çek çek baba. Baba çek.
Sonra daim var da bir şey bakıyor.
Miyav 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 miyav. Çektin mi?
Evet. Şöyle.
Baba gölgemi çeksene, gölgemi.
Evet, kölgeni de çekiyoruz Kokom. Seni de çekiyoruz.
Seni çeksene.
Evet, çektim. Hadi gidelim.
Bu da benim
Baba. Kölgeni. Baba. Baba kölgeni çiğnedim.
Evet hadi.
Ben senin kölgenden gideceğim.
Zeynep. Ne yapıyorsun babam?
Gel bakalım kölge. Gel kölge. Gel kölge.
Evet, Melek şu an kölgesiyle oynuyor arkadaşlar.
Yakalamadım. Kölge gel buraya.
Evet arkadaşlar, sanki burada şu an baharı yaşıyoruz yani. Ee, ben diyecek bir şeyim yok. Yazımız kışımız birbirimize karıştı. Evet. Meloş kalk. Islak bir yerler. Kalk babam. Evet bu şekilde. Şöyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek. <laughs>
Melek. Hadi selam gönder herkese. Selamünaleyküm de.
Selamun aleyküm.
Evet, kızımdan herkese selamlar geldi arkadaşlar. Gizemli maceracı Paul'da kalın. Allah'a emanet. Esenlikler. Allah yapmış olduğunuz dualarınızı, yapmış olduğunuz ibadetlerinizi kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet.